Okudunuz mu? Tamam. Levhanın dönmemesi için diyor. Şimdi bakın. Neredeyiz? Evet. Buranın dik uzaklığı ne kadar? iki. Ne yönde çeviriyor? Saat yönünde. Saat yönünü ne alıyorduk? Eksi. Toplam tork eşittir eksi F çarpı iki. Şimdi F üç bakın ne yönde çeviriyor? Bakın saat yönünün tersine çeviriyor. Saat yönünün tersini ne alıyorduk? Artı F üç çarpı dik uzaklığı ne kadar? Bakın şuradan üç. Gördünüz mü? Çarpı üç. Şimdi bunun dik uzaklığı ne kadar? O noktasına. bir, iki, üç, dört. Burası dört. Dik uzaklığı gördünüz mü? Ne yönde çeviriyor? Böyle saat yönünde çevirenleri ne alıyorduk? Eksi F çarpı dört. Şimdi bakın şurada. Nerede diyor? Ha. Levhanın dönmemesi için. Dönme, dönmemek nedir? Toplam torkun sıfır olması gerekir. Şimdi şuranın sıfır olması gerekiyor ya. Şimdi bakın. Eksi iki F burada var. Eksi dört F burada var. Eksi altı F yapar. Artı üç F üç. Bunu attım karşıya. Artı diye geçti. Her iki tarafı böldüm. üçe. üçler sadeleşti. F üç yalnız kaldı. iki F çıktı. Gördünüz mü? Neredesin iki F? Denizli. Yeni soruda buluşmak üzere.